Merhabalar. Bugün sporcular için e, gerçekten kritik bir konuya odaklanıyoruz. Dikey sıçrama yüksekliğini nasıl daha fazla arttırabiliriz? Hangi antrenmanlar en etkilisi?
Evet, bu birçok spor dalı için temel bir performans göstergesi.
Aynen öyle. Bu konuyu derinlemesine incelemek için de elimizde sağlam bir kaynak var. Shuzhen Ma, Yanqi Xu ve Simao Xu'nun bir çalışması.
Hı hı.
Journal of Sports Science and Medicine'da iki bin yirmi beşte yayınlanmış makalenin başlığı, Sağlıklı sporcularda dikey sıçrama yüksekliği üzerine fiziksel antrenman programlarının etkileri, meta-analizde sistematik bir derleme.
Oldukça kapsamlı bir çalışma bu. Yanlış hatırlamıyorsam kırk dört farklı randomize kontrollü çalışmayı bir araya getiriyor.
Evet, tam kırk dört çalışma. Bizim de amacımız bu büyük veri setinden çıkan sonuçları, yani pliometrik, ağırlık direnç ve kompleks antrenmanların sıçrama performansını etkilerini sizin için biraz daha anlaşılır kılmak. İsterseniz şuradan başlayalım. Dikey sıçrama neden bu kadar önemli? Yani tamam, basketbol, voleybol diyoruz ama...
Aslında sadece onlarla sınırlı değil. Futbolda kafa topuna yükselirken, atletizmde bazı branşlarda, hatta handbolda bile patlayıcı gücün ve atletik performansın çok net bir göstergesi.
Doğru. Peki bu gücü geliştirmek için farklı antrenmanlar tam olarak ne yapıyor? Makale üç ana türden bahsediyordu sanırım.
Aynen, üç ana antrenman türünü karşılaştırıyorlar. Birincisi pliometrik antrenman, hani şu meşhur kasın önce hızla gerilip sonra aniden kasıldığı patlayıcı hareketler.
Kutu sıçramaları gibi mi?
Evet, kutu sıçramaları, derinlik sıçramaları. Temel mantık kasın bu esneme kısalma döngüsünü kullanarak daha hızlı ve güçlü tepki vermesini sağlamak. Patlayıcılığı artırıyor yani.
Anladım. İkincisi neydi? Ağırlık.
Ağırlık direnç antrenmanı. Bu daha klasik, bildiğimiz kuvvet antrenmanı aslında. Squat, deadlift gibi egzersizlerle kas gücünü ve e, kas kütlesini yani hipertrofiyi artırmaya odaklanıyor.
Yani daha çok ham gücü artırıyor.
Kesinlikle daha fazla kuvvet üretebilme yeteneği kazandırıyor.
Bir de üçüncü bir tür vardı. Kompleks antrenman. Bu biraz daha farklı sanırım. İkisinin birleşimi gibi mi?
Tam olarak öyle. Şöyle düşünün, önce ağır bir direnç egzersizi yapıyorsunuz. Mesela ağır bir squat. Hemen ardından da ona benzer bir biyomekanikte patlayıcı bir pliometrik hareket yapıyorsunuz. Diyelim ki kutu sıçraması.
Hmm, ilginç. Neden böyle bir sıra izleniyor?
Buradaki temel fikir, post aktivasyon potansiyasyonu dediğimiz bir olgudan yararlanmak, yani P A P etkisi. Ağır egzersiz sinir sistemini ve kasları öyle bir uyarıyor ki hemen ardından yapılan patlayıcı harekette normalden daha yüksek bir performans sergilenebiliyor.
Hem gücü hem de o gücü ne kadar hızlı kullanabildiğinizi artırmayı hedefliyor.
Anlaşıldı. Peki gelelim en can alıcı noktaya. Bu üç yöntem karşılaştırıldığında meta analiz ne bulmuş, hangisi daha etkili?
Şöyle, öncelikle hepsi, yani bu üç yöntem de sadece rutin antrenman yapmaya kıyasla sıçramayı geliştiriyor. Bu net. Ama etkinlikleri farklı.
Tamam. Mesela saf dikey sıçrama, yani olduğumuz yerden dümdüz yukarı zıplama, vertical jump için durum ne?
İşte burada biraz şaşırtıcı bir sonuç var. Ağırlık direnç antrenmanı ortalama plus dokuz nokta dokuz santim artışla en iyi sonucu vermiş.
Neredeyse on santim. Bu çok iyi. Plyometrikten de mi iyi?
Evet, plyometrik de fena değil, plus beş nokta iki santim kadar bir artış sağlamış ama ağırlık antrenmanı ondan istatistiksel olarak anlamlı derecede daha iyi. Arada plus dört nokta sekiz santimlik bir fark var.
Bu gerçekten ilginç. Genelde patlayıcılık deyince ilk akla plyometrik gelir halbuki.
Doğru. Benzer bir durum çömelerek sıçrama, squat jump için de geçerli. Orada da ağırlık direnci plus üç nokta bir santimle yine en iyi sonucu veriyor. Plyometrik de etkili, plus bir nokta beş santim ama aradaki fark bu sefer istatistiksel olarak anlamlı değil.
Yani bu iki sıçrama türü için ağırlık çalışmak daha mı mantıklı görünüyor?
Öyle duruyor. Muhtemelen bu iki sıçrama türü, yani dikey sıçrama ve çömelerek sıçrama, daha çok maksimal kas gücüne ve kasın üretebildiği saf kuvvete dayanıyor. Ağırlık antrenmanı da tam olarak bu alanlarda çok güçlü adaptasyonlar sağladığı için öne çıkıyor olabilir.
Ama iş karşı hareketli sıçramaya gelince, yani o aşağı doğru hafif çöküp o ivmeyle yukarı fırladığımız sıçrama, counter movement jump. Orada durum değişiyor sanırım.
Hmm, işte orada işler gerçekten ilginçleşiyor. Burada kompleks antrenman açık ara lider. Ortalama plus beş nokta sıfır santimetrelik bir artışla hem ağırlık direncinden plus iki nokta altı santimetre farkla hem de plyometrik antrenmandan plus iki nokta dokuz santimetre farkla anlamlı derecede daha iyi sonuç vermiş.
Vay canına. Peki ağırlık ile plyometrik arasında bir fark var mı bu sıçramada?
Hayır, karşı hareketli sıçramada ağırlık direnci ile plyometrik antrenman arasında anlamlı bir fark bulunmamış, sadece kompleks antrenman ikisinden de belirgin şekilde ayrılıyor.
Peki bunun nedeni ne olabilir? Neden kompleks antrenman özellikle bu tür sıçramada bu kadar etkili?
Şöyle açıklanabilir, karşı hareketli sıçrama sadece saf gücü değil, aynı zamanda o esneme kısalma döngüsünün etkinliğini de gerektiriyor. Yani kasın gerilime ne kadar hızlı ve kuvvetli tepki verebildiği çok önemli.
Anladım.
Kompleks antrenman hem güç bileşenini, ağırlık kısmı sayesinde hem de bu hızlı tepki verme yeteneğini, yani güç uygulama hızını, pliometrik kısım ve o bahsettiğimiz P A P etkisi sayesinde aynı anda çalıştırdığı için bu daha dinamik sıçrama türünde bir sinerji yaratıyor ve daha iyi sonuç veriyor gibi duruyor.
Bu çok mantıklı geldi. Bir de çalışmalardaki tutarlılık yüksekti sanırım.
Evet, o da önemli bir nokta. Analize dahil edilen çalışmalar arasındaki heterojenite oldukça düşük bulunmuş. I Q kare değerleri yüzde sıfır nokta sıfır ile yüzde on altı nokta dokuz arasında. Bu da demek oluyor ki farklı çalışmalarda benzer sonuçlar elde edilmiş, yani bulgular oldukça tutarlı ve güvenilir.
Harika. Peki tüm bunlardan nasıl bir sonuç çıkarmalıyız? Sıçrama yüksekliğini arttırmak isteyen bir sporcu ya da antrenör ne yapmalı?
Sanırım en önemli çıkarım şu, tek bir en iyi yöntem yok. Hangi sıçrama türünü geliştirmek istediğinize bağlı olarak en etkili yöntem değişebiliyor.
Yani eğer hedefiniz daha çok saf dikey sıçrama ya da çömelerek sıçramaysa ağırlık antrenmanına ağırlık vermek,
Evet, daha mantıklı olabilir. Ama eğer hedef karşı hareketli sıçrama gibi daha dinamik, oyun içinde sıkça kullanılan bir sıçrama türüyse,
o zaman kompleks antrenman protokollerini uygulamak en iyi sonuçları verebilir gibi duruyor. Belki de en ideali farklı yöntemleri birleştiren, dönemselleştirilmiş bir program izlemek.
kesinlikle antrenman programı kişiye özel olmalı ve hedeflere göre şekillenmeli. Tabii şunu da eklemek lazım. Bu meta-analiz çok değerli bilgiler sunsa da e, her bilimsel çalışmada olduğu gibi bazı sınırlılıkları var.
Ne gibi?
Yazarlar da belirtmiş zaten, incelenen çalışmaların süreleri, antrenmanların yoğunluğu, sıklığı, katılımcıların spor geçmişi gibi faktörler farklılık gösterebiliyor. Bir de hani sadece olumlu sonuç veren çalışmaların yayımlanma eğilimi, yayın yanlılığı riski ve uzun vadeli etkilerin tam olarak bilinmemesi gibi noktalar var.
Anladım. Yani sonuçlar güçlü ama bu detayları da akılda tutmak gerek.
Aynen öyle.
Peki o zaman dinleyicilerimiz için şöyle bir düşünce egzersizi bırakalım. Bu bilgilere baktığınızda sizin özel bir hedefiniz olsaydı, diyelim ki spesifik olarak karşı hareketli sıçramanızı beş santim arttırmak istiyorsunuz bugünkü antrenman yaklaşımınızda, neyi değiştirirdiniz? Bu bulgular ışığında nasıl bir yol izlerdiniz? Konuyla ilgili daha fazla detaya inmek, metodolojiyi öğrenmek ve tartışmanın tamamını görmek isterseniz sizi orijinal makaleye yönlendirelim. Shuzhen Ma ve arkadaşlarının iki bin yirmi beş tarihli çalışması, başlığı Effects of Physical Training Programs on Healthy Athletes' Vertical Jump Height, A Systematic Review with Meta-Analysis, Journal of Sports Science and Medicine'da bulabilirsiniz.
Evet, kesinlikle okunmaya değer bir kaynak.
Bu ve benzeri bilimsel içeriklerden, derinlemesine analizlerden haberdar olmak için kanalımızı takip etmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın diyelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Hoşça kalın.